Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz
Hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, ekranda gördüğünüz üzere bugün sizlerle birlikte Larry ile Lawrie bir K atacağız. Aşağıdan like atıp abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Arkadaşlarım hazır verdi. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şu an çok heyecanlıyım bu arada. Larry ile Do- Larry ile Lawrie bir gün önce geldi. Ve arkadaşlar ben direktmen bir K atıyorum. Uzun süre sonra bir K bir karakter atıyorum. Soyguna girdik hemen arkadaşlar. Ben soldan gidiyorum. Kombumuz Tara, Edgar, Larry. Hocam bak işte bak, en sevmediğim şey arkadaşlar. Ama hiç sıkıntı yok. Ben de onu aldım. Çok sıkıntı değil yani. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın, çok ses vermeyebilirim. Haberiniz olsun çünkü oyuna odaklanacağım. At şunu şuraya. Sapla babacığım. Sapla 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 sapla. Yeniden can bas. Yeniden can bas. Dur kardeşim. Gel kardeşim, gel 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 gel. Bas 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 bas. Abicim çok iyi bak. Bunun yıldız gücü arkadaşlar aşırı iyi bu arada. Tamam, bitti. G G. G G arkadaşlar. G G, G çok hızlı bu arada. Vallahi en hızlı geçen maçlardan biri diyebilirim size arkadaşlar. dokuz yüz doksan beş kupa yaptık şu an arkadaşlar ve son maçımız. Hadi bakalım, inşallah yeneriz bu maçı. Arkadaşlar şu anda sesimden, sesimden de anlaşılacağı üzere çok mutluyum yani. Hadi bakalım bu maç bir K geliyor mu hocam? Hemen şöylesine attık. Hayır hayır hayır. Oo bak. Tamam, sıkıntı yok. Böyle aa şurada tamam. Şurada Nita var. Hayır hayır hayır. Hacım bir ulti kassam çok güzel olur şöyle. G G diyeceğim. Hayır hayır hayır. Hemen tamam, çok iyi. Hayır ya. Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. yüzde elli bire kadar düşürdük. Bence bayağı iyi oldu. yüzde kırk dört. Oo hocam helal olsun. Vallahi çok iyi düşürüyorsunuz. Para helal olsun kardeşim. Hemen hacım şöylesine vurduk diyeceğim de bekle bir dakika, şu ayıyı almam lazım. Ah, Nita geldi, öldüm. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Ya bizim sıkıntımız yok ya arkadaşlar. Karşıda Mika olduğu için kafamızı yormaya gerek yok. Colt bir şey yapamaz çok fazla diyorum. Tamam. Adam oto basıyor zaten. Yoksa bana gelir oto basmasa. Hocam şöyle güzelinden bir aks. Acım acımı. Oo bayağı iyi attık arkadaşlar bu arada. Hadi bakalım gençler. Giriyor muyuz bir K? Bir K geliyor mu arkadaşlar ve Evet arkadaşlar, şu anda en mutlu olacağım yer. Şu anda bir K oldu. Hayırlı uğurlu olsun diyorum arkadaşlar. Umarım siz de yaparsınız. Bu arada arkadaşlar sıralamaya bakmam lazım. Bayağıdan beri bir K atmıyordum. Sıralama, oğlum bu sıralamaya ne olmuş? Çarpılmış mı ne olmuş arkadaşlar ya? Yerel savaşçılar aşağı inelim şöyle arkadaşlar. Larry ile Lawrie. altı yüz kırk sekiz mi? Oha arkadaşlar, herkes bir K atmış bu karakter. Çünkü çok rahat kasılıyor. Büyük ihtimalle arkadaşlar sizler de bir K atmışsınızdır. Yani bir K attıysanız yorumlarda belirtebilirsiniz açıkçası. Bakalım hocam, bayağı adam var bu arada. Herkes en düşük yani bin yüz yirmi iki arkadaşlar. Bayağı kasan oldu. Benim arkadaş da order'da bin iki yüz elli attı arkadaşlar. Nerede? Şurada bakalım hocam. Ekipten order'da bin iki yüz elli kupa yapmış arkadaşlar. otuz beş rank olmuş. Hayırlı uğurlu olsun diyorum kardeşim şimdiden. İyi günlerde kullan diyeceğim de ne yapıyorsun ki iyi günlerde kullan?
Senin kafanı.
Bu arada arkadaşlar şunu belirtmek istedim. Yanımdaki olan arkadaşlarım klandan arkadaş, yani bizim ekipten değiller, haberiniz olsun. Klanımıza katılmak istiyorsanız buradan kulüp etiketiyle katılabilirsiniz. Zaten T R'de de görünebilir büyük ihtimalle. Sucuk yani Garloş'un ve Y B C'nin yan klan arkadaşlar, kurduğu ilk klan. Haberiniz olsun diyorum hocam. Çünkü arkadaşlar herkes klanda kasıyor. Gayet aktif bir klan. Herkes kupa kasıyor. Haberiniz olsun. Siz de gelirseniz arkadaşlar bizlerle kupa kasabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hadi hoşçakalın. Bay bay.